Evet çocuklar, tekrar merhabalar. Bugün bütün, yarım ve çeyrek üzerinde biraz duracağız. Benim tabağımda birkaç meyve var. Bir tane elma var. Bir tane portakal var. Ve bir tane de limon var. Şimdi baktığınız zaman bu elma veya portakal olsun, limon olsun herhangi bir şekilde parçalanmamış. Bir tarafından bıçakla kesilmemiş veya hart diye ısırılmamış. Veya portakala baktığınız zaman kabuğu soyulup dilim dilim yapılıp yenmemiş. Veya limona baktığınız zaman şöyle ortadan kesilip şöyle şıpır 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 suyu sıkılıp içilmemiş. Bunların hepsine baktığımız zaman çocuklar tamamen bütün, parçalanmamış. Biz buna ne deriz? Bir bütün deriz çocuklar. Bir bütün deriz. Yani sağlam haliyle bir bütündür. Hani biz sadece buraya ben meyve getirdim ama elimize aldığımız bir normal kağıt da olabilir veya başka bir şey de olabilir. Ekmek olabilir. Fırından aldığımız bir tane ekmeğimizi biz bütün olarak söyleyebiliriz. Hani parçalanmamış haliyle. Veya hani okula geliyorsunuz, kantinden simit poğaça alıyorsunuz ya tamamen. O simiti poğaçayı hiç parçalamamış halde bütün olarak düşünebiliriz çocuklar. Şimdi baktığımız zaman benim öncelikle elimde bir portakalım var. Bu portakalı ben şu an hiç parçalanmamış. Hiç parçalanmamış, sağlam. Ben bu portakalı ortadan ikiye böleceğim. Peki ben ne elde ettim sizce? Bakın tam ortadan ikiye böldüm ben. Bir bütünlüğü kestim ortadan ikiye. İki parça elde ettim. Bunlar nedir? Bir yarımdır. Her biri bir yarım. Bir portakalı ben ortadan ikiye bölersem ne elde ettim ben? İki tane yarım elde ettim bak. Bir diğeri bir elmamız var. Bu elmayı da yine ortadan ikiye böleceğim. Bakın ne elde ettim bak. Elmalar ortadan bölündü. Bir bütün elmayı bıçakla ortadan kestim. İki tane ne elde etmiş oldum ben? Yarım elde etmiş oldum. Şimdi bakalım. Burada demişti ki bize.
Bir bütün elma. Bir bütün elma. Ben ortadan kestim. Ne elde ettim ben? Bir, iki tane yarım oldu. Bir bütün elmadan ben iki tane yarım elma elde etmiş oldum. Veya burada bir portakalımız vardı. Portakalı ortadan ikiye böldüm, bütün portakalı. Yine iki tane yarım portakal elde etmiş oldum çocuklar. Peki bunun tersini düşünürsek. Hani ben burada iki tane yarım elma var benim elimde. Bu iki tane yarım elmayı ben birleştirirsem ne elde ederim? Bir bütün elma elde edebilirim. İki tane yarım elmayı birleştirdim. Bir bütün elma elde ettim bakın. Şimdi bakın benim elimde iki tane yarım elmam var. Şu ortasındaki çekirdek kısmı. Ben bu iki elmayı birleştirdiğim zaman, iki tane yarım birleştirdiğim zaman ne elde edeceğim ben? Bir tane bütün elma elde etmiş olurum değil mi çocuklar? Bir bütün elma elde etmiş olurum. Peki şöyle yazabilir miyiz burada o zaman? 2 yarım elma. Peki kaç tane bütün etti? İki tane yarım elmayı biz birleştirdik. Bir tane bütün elma elde ettik. Bir bütün elma eder. Veya yine aynı şekilde portakalı birleştirebiliriz. İki tane yarım portakalı birleştirdiğimiz zaman gene ne yapacağız çocuklar? Bir tane bütün portakal elde etmiş olacağız. İki yarım portakalı birleştirdiğimiz zaman bir tane bütün portakal elde ederiz. Bir bütün eder. <coughs> Peki şimdi benim iki tane bütün elmam var. Ben bu iki bütün elmayın her ikisini de ortadan kesersem, elime aldığım bıçakla ortadan kesersem kaç tane yarım elma elde etmiş olacağım ben? Her ikisini ortadan kestim bak. 1, 2, 1, 2. Her ikisinde de ikişer tane yarım elde ettim. O zaman iki tane tüm elmayı biz kestiğimiz zaman, ortadan parçaladığımız zaman kaç tane yarım elde etmiş olduk? 1, 2, 3, 4. 4 Yarım. Bunu farklı da yapabiliriz. 1, 2, 3. 3 tane bütünü ortadan böleriz. Ortadan böldükten sonra yönü farklı mı olsa bir şey değişmez yani. Peki kaç tane yarım elde ettik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada ne yaptı? 6 yarım oluştu. Çocuklar, biraz önce elmayı ortadan ikiye bölmüştüm. Ve ben bu elmadan iki tane ne elde etmiştim? Yarım elde etmiştim değil mi çocuklar? İki tane yarım elde etmiştim. Peki ben bu elmayı ikiye böldüm, ayırdım. Her yarım elmayı tekrar ortadan ikiye böldüm. Peki sizce ne elde etmiş olurum ben? Bak, önce ikiye böldüm. İki tane yarım elde ettim. Sonra ben bu elmaları tekrar böldüm. Dört parçaya böldüm. Bir elmayı ben dört parçaya bölmüş oldum. Biz bir bütünü ikiye böldüğümüz zaman yarım elde ederiz. Bir bütünü dörde bölersek çeyrek elde ederiz çocuklar. Bir bütünü dört eşit parçaya bölünür ve içerisinden bir tanesini çeyrek olarak ifade ederiz. Bakın, bu elimdeki benim bir bütün elmaydı. Elmayı önce ikiye böldüm. İki tane yarım elde ettim. Sonra ikiye daha böldüm elmayı. Yani dört parçaya ayırdım. Ve ben bu elmadan dört tane çeyrek elde etmiş oldum. O zaman bir bütünden kaç tane çeyrek elde etmiş olduk çocuklar? 1, 2, 3, 4. 4 tane çeyrek elde etmiş olduk. Peki iki bütünden kaç tane çeyrek elde edeceğiz? Şimdi bakın, biraz önce de portakalımız vardı ya burada. Portakalı ortadan bölmüştük. Yarım elde etmiştik. Bu kez portakalı bir daha bölelim. Biraz suyu akacak ama idare edeceğiz. Şimdi sınıfta olsaydınız, bu hastalık olmasaydı portakalları size yedirirdim ben. Şimdi bakın, portakalı önce dördü ikiye böldük. Sonra her birini ayırdık. Yine bakın, bir bütün portakaldan dört tane çeyrek elde ettik. Bir bütünden dört tane çeyrek elde ettik. Peki benim bakın biraz önce bir tane elmayı böldüm, dört tane elde etmiştim. Şimdi portakalı böldüm. Yine dört tane de buradan elde ettim. Benim iki tane bütünden kaç tane çeyreğim oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane çeyreğim oldu. Peki şimdi alt tarafa bakalım. Benim bütünlerim var.
Burada 3 tane bütün elmam var benim. Ben bunların hepsini ortadan bölersem 1, ortadan böldüm 1, yine ortadan böldüm. Kaç tane yarım elde ederim ben? Hepsini ortadan ikiye böldüm bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yarım elde ederim. Peki ben bir bütünü 4 parçaya bölersem kaç tane çeyrek elde ederim? 1, 2, 3, 4. 4 tane çeyrek elde ederim. Burada da yarımlarım var benim. Bakın 1, 2, 3, 4 tane yarım elmam var. Ben buradan kaç tane bütün elma elde edebilirim acaba? İki yarım birleştirdim, bir bütün. İki yarım birleştirdim, bir bütün. Kaç tane bütün olmuş oldu? 1, 2. 2 tane bütün elde etmiş oldum. Bu kez aşağıda baktığınız zaman çeyreklerimiz vardı. Dörde bölmüştük ya, çeyreklerimiz var. Biraz önce ben elmayı bütünü dört parçaya böldüm. Çeyrek elde etmiştim. Yani bir elmayı dört parçaya böldüğüm zaman dört tane çeyrek elde etmiştim. Bakın burada 1, 2, 3, 4 tane çeyrek var. Bu 4 tane çeyreği birleştirdiğimiz zaman 1, yine birleştirdik, yine birleştirdik. Bakın birleşti, birleşti. Ne oldu? Bir bütün oldu çocuklar. Bakın 3 tane bütünü ortadan ikiye böldük. 6 tane yarım elde ettik. Burada ise 4 tane yarımız vardı. Her iki yarım birleştirdik, bir bütün elde ettik. Her iki yarım birleştirdik, bir bütün elde ettik. Bir bütünümüz burada var, bir bütünümüz de burada var. Ne oldu bizim? İki tane bütünümüz oldu. Bu kez burada bir bütünü dört parçaya böldük. 1, 2, 3, 4 parçaya böldük ve 4 tane çeyrek elde etmiş olduk. Öbür tarafta ise 4 tane çeyreği birleştirdik. Yani şuradaki bu 4 tane çeyreği getirdik, birleştirdik ve bir bütün elde etmiş olduk. Tamam. Teşekkür ederim.